On my mind. So say it with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be. But
Merhaba arkadaşlar, Web Ders kanalından Ömer ben. Bugün sizlere bilgisayarımızda bağlı olduğumuz Wi-Fi şifresini nasıl öğreniriz? Kısaca onu anlatacağım. Bunun için öncelikle kullanmış olduğumuz bilgisayarımızın internete bağlı olması gerekir. Eğer Wi-Fi'ye ve modeme bağlı değilsek ve şifreyi de bilmiyorsak bunun için ekranda görmüş olduğunuz modem ayarları menüsünden girerek modem şifremizi ayarlayabilir ve buradan modem şifremizi öğrenebiliriz. Bunlara gerek kalmadan modem şifremizi kısaca nasıl öğreniriz? Hemen onu göstereceğim. Bu işlem çok uzun süre Wi-Fi şifresini değiştirmeyip unuttuğumuz zaman sadece kendi bilgisayarımızdaki Wi-Fi şifresini öğrenmemiz için kullanılır. Acil durumlarda lazım olduğunda gerçekten çok işe yarayan bir yöntemdir. Bunun için yapmamız gereken hemen bilgisayarımızın sağ alt tarafındaki Wi-Fi kısmına sağ tıklayıp ağ ve internet ayarları öğesini açın seçeneğine tıklamak. Burada karşımıza gelen menüden durum seçeneği altındaki hemen ortada bulunan bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir seçeneğine tıklayıp oradan kablosuz bağlantı üzerine sağ tuş yapıp çıkan menüde durum seçeneğine basıyoruz. Karşımıza gelen ekranda ayrıntılar seçeneğinin yanındaki kablosuz özelliklerine tıklıyoruz. Buradan da hemen bağlantı seçeneğinin yanındaki güvenlik sekmesine, güvenlik sekmesinde açılan seçeneklerden en alttaki bu şekilde nokta şeklinde gösterilen yer bizim modemimizin şifresi. Oranın altındaki karakterleri göster seçeneğine tıkladığımızda artık Wi-Fi şifresinin ne olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi Wi-Fi şifresini öğrenmek bu kadar kolay. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.